Selam millet. Bugün adı artık neyse BESİEGE midir, BESİEGE midir, nedir? O nasıl okunuyor bilmiyorum. Ekranda göreceksiniz fotoğrafın adını falan. İşte onu nasıl full ve bedava indireceğini göstereceğim. Emin olun full sıkıntısız. Önce aşağıda vereceğim linki giriyorsunuz. O da iniyor zaten. Bu linkten tıklıyorsunuz işte. İniyor hemen kendisi zaten. 93 MB bir şey. Her güncellendiğinde size işte orada yeni link güncel olarak vereceğim ben. Sıkıntı yok o konuda. Tıklasam lan şuna. Aa. Gelmiş. Gelecek buraya. Evet falan diyeceksiniz. İşte o tamam falan geliyor. Onu tıklayın. Doluyor burası. Çift tıklayacaksınız. Bunu kapatın. Sonra burada setup'ı geliyor. Şunu kapatalım. Bunu da kapatalım. Evet, setup'ı geliyor. Siz de bunu kuruyorsunuz. Çalıştıracaksınız. Evet. Hadi ya. Bilgisayar video çekince başlıyor abi, acayip iş. Pis daha doğrusu. Pis ne ya? Evet, biraz bekleyeceksiniz. Şey oluyor. Evet. Burada hiçbir şey ellemeden next. Hiç işte nereye kurmasını falan istiyorsunuz. Ben buradan C Games'ten falan memnunum. Restart diyeceksiniz. Hemen doluyor zaten. Şurada leveller falan. 2 dakikada. Oyun Unity yapımı. Unity. Arkadaşlar işte böyle oyun bedava falan oyunlara seviye yapabilirim belki. Yani beğenirsiniz falan. Daha ben YouTube'da yeniyim yani. 20 kişi be izlesin şunu, yine mutlu olurum lan ben. Vallahi diyorum. Hadi ya hadi. Ben baktım internetten. Hiç Türk yok bunu çeken. İndirimini çeken Türk yok. Dedim. Hemen çekeyim. Hadi ya. Evet. Oyunumuz oldu. Biraz bekleyeceğiz. Evet. Oyun bitti. Sizin de sesim falan yolluyor. Kapatın bunu.
Arkadaşlar şimdi ben videoyu kapatacağım. İşte oyun için oyunu göstereceğim ama onun için ayrı şu an ekranı çekiyorum sadece. Şeyden. Sadece ekran. Oyun için ayrı oluyor. O yüzden şu an kapatıyorum. Evet, görüşürüz. Evet arkadaşlar, hiçbir sıkıntı olmadan çift tıkladım geldim. Zaten 5 saniyem almadı. Kapatıp açmam. Geri döndüm. Burada dünyalar falan var. Girdim işte. Burada leveller falan var. Şu birinci levelden başlayalım. Şunu oynayacağım. Daha bununla diğer video birleştireceğim falan. Burada bunda falan yakın diyor işte. Kapat söyle. Sonra hemen nasıl işte böyle oyun. Su bölümü geçip kapatacağım. Su. Allah. Arkadaşlar. Şunlar falan nerede? Sağ sol dönmemizi sağlıyor bunlar. Söyleyeyim de. Bunu bulmak çok vaktimi aldı. Söyleyeyim dedim arada. Söyle işte. Söyleyeyim. Hoppala düşük. Oyun böyle. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar da abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki videoda görüşürüz.